Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım P O G P. Assassin's Creed üçün ikinci bölümüne hoş geldiniz.
She would have found another way.
Buradan başlatayım dedim, yanlışlıkla geçen bölümün sonunda Exit Memory yapmışım gördüğünüz gibi zaten.
Yes.
But what abi çok sevdim bu oyunu ya.
They know it now. For what it's worth, I'm sorry.
Şimdi bıçağı sokuş şekli çok... Ha! Çık! Ve bu kadar basit yani, kalbine. Ah! Şimdi çocuğa şiş yapacağız. Çocuk da tuvalete gidip korkudan ağlayacak. <laughs> Bakışlara bak. Şşş, ananı senin. Şşş. Yüzünde niye öyle? Çok itici bir tebessüm oluşturuyor. Ha? Ha? Merhaba hanımlar. Merhaba hanımlar. <laughs> Sapık. Haytam. Hadi gidelim. Exit to Opera House diyor. Gidiyoruz abi. Merhaba. Heykel. Aç kollarını geleyim kucağına. No. Allah. Oley be. Ha, kavga çıktı zaten. Ne oluyor lan? A man was killed. Allah! Duydunuz mu? A man was killed in the upper balcony dediler. Çıkın abi önümden. Çıkar mısınız? Çık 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 çık. Çık! Çık önümden. Çabuk abi çabuk. Yakalanmak istemiyorum. Çık önümden. Çık! Kimse bir şey kızmıyor mu ben bunları itince yolumdan peki? Çıkın önümden. Pezevenkler. Çık. Çık. Çık sen de, sen de çık. Sen de çık. Sen de, sen de ve sen de çık önümden. <laughs> Ha. Aşağı mı iniyorum? Hızlı bir şekilde yürüyorum beyler. Yalnız ben... Va, yazık günah, ön yargılı olmak. Kim peki ne kadar çabuk öğrendiler üst katta birinin önünü yürü. Nereye mi kaşıyorum ben? Kulağım mı kaşınıyor benim? Suratımı mı kapıyorum yoksa? Suratımı kapıyorum galiba. Bilmiyorum da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Abi bir saniye space'e basarak gidiyorum. Çık önümden abi. Saygısızlık etmeye mana yok. Allah. At arabamıza binelim, siktir olup gidelim.
And how was it?
Rather dull, truth be told.
Nerede, kimle konuşuyorum ki? Abi bu da çok yakışıklı ya.
Shall we be off then?
Aye.
Yeah. To Fleet and Bride.
To Fleet and Bride.
Shall we be off to Fleet and Bride?
By your
<laughs> Bakma abi elindeki şey. Oo. Oo.
Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand and if this book is to be believed, it will open the door Of a storehouse built by those who came before.
Oo. Ne anahtarı peki o? Bizden önce gelenler tarafından inşa edilmiş bir deponun anahtarı.
Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do you know what it is that will be held within?
It contains certain knowledge, perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose.
Sesi çok güzel ya.
It could be any of these things, or none of them.
Mesela.
They are still an enigma, these precursors.
Evet, dinliyorum.
But of one thing I am certain.
Sizin anlamanıza şu an pek gerek yok çünkü görevimi veriyor zaten.
Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all.
Or our enemies, should they find it first.
Our enemy's soul should they find it first.
They won't. You've seen to that.
Vay, görevi bana veriyor.
I assume you know where this storehouse is.
Abi ben Assassin oynamayı çok seviyorum.
Ah, Mister Harrison.
Gentlemen,
Beyler.
How fare your calculations?
I believe the site lies somewhere within this region.
<laughs> Noktalı burası işte.
My were that I could be more accurate.
Baban gidecek sanki, anasını satayım salak.
That's all right. It suffices for a start.
Hadi go.
And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents.
Locate the storehouse and check. Tamam abi.
I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself.
Gidelim depoya. Tamam.
Of course. Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. Them at your side, and for nothing.
Hepsi yetenekli. Ha?
Well, then I'd best be on my way.
Görüşürüz babalar.
I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn.
Hadi gidelim abi. Az laf çok iş. Bana bu kadar hiçbir zaman bir asasine bu kadar güvenmeyin.
Go forth, and bring honor to us all.
Hiçbir zaman. Babana bile güvenmeyeceksin demişler. Yüzde yüz mü? Süper full sex X. Yüzde yüz hoşuma gidiyor ya. Tamam. Ha, hadi başla abi. Tamam, güzel. Şu anki görevimiz Londra'ya gideceğiz. İngiltere'ye mi gidiyorduk, Boston'a mı gidiyorduk? İkisinin, ikisinden birinden tren kalkıyordu galiba. Gemi mi? Ha ship, pardon. Tren ne alaka harbiden? Benim şu an mindfuck. Lorand Boren. Holland Boren. Boren Holland Boren. La. Bu ben benim değil mi? Abi çok yakışıklıyım ya. Haaland'ı eğlen Fenerbahçe şampiyon.
Fresh air might do me good.
Kesin başımıza bir şey gelecek şimdi. Tam böyle temiz alalım. Upper deck. Gidiyoruz baba.
Yalnız hızlı The Providence ha. Koşabiliyorken niye şey yapayım ki? Hız... Ne kadar yavaş ve estetik bir koşu var böyle. Bir saniye. Oh. Ha bir an şey oldu, bug'a girdi galiba, bilmiyorum.
And then all will be well.
You sure about that?
Of course. Have I ever led you astray?
Nah. But it don't sit right with the others.
Ne olacak? Kaçmaya mı çalışıyorlar?
You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender parnells.
Ba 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 vay oley. Şimdi bana dövüşmeyi öğretecekler kılıçla, değil mi?
Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you
Kafama bir şey fırlatacak. Ha, hadi bismillah.
That's enough, Graves. Stay out of this.
Oo! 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 Buto, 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 buto. Knockout ederler, amına koyarlar böyle. <laughs> Combat sistemi çok güzel.
Please, call this off. If the captain sees us.
Mills. Gel abi, gel hadi. Hop. Boom. Boom. Vur abi artık bir tane vur. Hop, puta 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 puta. Bruce Lee ve tekmeci geliyor.
We're ready to go again if you are.
Hadi gel.
This is unwise.
Gel. Gel ağzına bir sıçayım.
Why's that? You think I'm afraid of you?
No. But you should be.
Oo çok. Hop! Hop! Boom! Undertaker.
Do you?
Do you hear? Vay vay vay, hareketlere bak.
How do you like these odds?
Ver kılıç ver bana. Allah. Al ve hop. Tamam, şimdi bıçak benim. Kaptan onlar bulaştı. Özür dilerim kaptan. Vallahi ben bir şey yapmadım.
Explain yourself at once, Mister Kenway. These thought we were simply passing the time with a bit of sport, Captain.
How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead?
Ben bir şey yapmadım.
I wasn't aware I was paid to loll about.
Onların suçu hocam.
A word, please, Mister Kenway.
Of course, of course captain. Geliyorum.
Oh, I nearly forgot. Where's your knife back?
Ohohoho! Oo, hayatım bir havalarda, hayatım bir havalarda.
I don't care for you, Mister Kenway. I've had nothing but trouble since you came aboard.
Şurada bir bug var. Bakın.
Your problems have nothing to do with me.
Tamam.
I beg your pardon?
You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect.
Bu, oha, öyle laflar edilir mi lan? Öyle lafla geri zekalısın sen.
I don't want to argue. In fact, I need a favor.
Burnum mu kanıyor benim?
Oh, this is rich.
I suspect some of the men intend to mutiny.
Mühçene.
Really? What a surprise.
As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you.
Nasıl yani? Ne yapmamı istiyorsun?
And why should I help you?
Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive.
Yo, ben hepsini ağzına sıçarım tek başıma.
Well, what will it be?
Bir S V cheat yazmam yeter.
If what you say is true, what other choice do I have?
Thank you.
Thank you. Allah, gene bir triplere girdik.
Should you ever dare to insult or threaten me, I'll not hesitate to myself.
Bir daha beni tehdit edersen kafanı kasarım. Kes, keserim, kasarım değil o.
Are we understood?
Evet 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 evet.
Excellent. Good day.
Bir havalarda bu hayatım, bir havalarda bu hayatım. Bir havalar. Ben abi dövüşmek istiyorum ya. Orada kumar oynanıyor. Kumar gidip oynayalım. Ben geldim baba. Ne oluyor ya? Play a, I wanna play a game. No. Yes. Tactical camera. Dama değil mi lan bu? Ben ne yapacağımı anlamadım. Bir saniye. Ben ne yapıyorum abi şu an? El kol yapma var ya, kırarım elini. Dama değil mi abi bu ya? Ha. Oynayabileceklerimi gösteriyor bana. Ben beyaz mıyım? Ben beyaz mıyım abi?
İyi. Hiçbir bok anlamadım abi de nasıl yaptığını. Ne oluyor abi? Bir bok anladıysam ağzıma sıçılsın ya.
Take long to read, is it?
Stop chaining moves. Tamam. Dur bakayım. Anlamaya başladım galiba. Dur. Sikerim ya. Bu ne lan? Böyle çık amına koyayım. Kaybet betimeti. Bu ne ya? Adamın hayatı yok. Bütün gün gemide oyun oynuyor. Siktirsin gitsin artık. Asosyal ibne ya. Deli etti beni ya. Ben gideyim de adam öldüreyim. Hah. Interact. Oh. Çok yakışıklıyım abi. Aşık olacağım kendime. Yerini bulmaya çalışıyorsak geç. Ve beyaz ekran. Tamam. Sinematik yirmi sekiz gündür denizde miyiz? Yok artık ya. Ya ben bu mantığı anlamıyorum. Ben birey kişisel olarak duramazdım ve yirmi sekiz gündür aynı şeye bakıyor sürekli. Merhaba kaptan.
Mister Kenway.
Buyurun efendim.
Captain?
Buyurun kaptan.
Whatever they're up to, I believe it's coming to a head.
Tamam, bir yere geliyormuşuz.
I'd best get to work.
Hadi bakalım. Hadi hadi. Ah. Koş mister Hadway.
He's got a
Y- yukarı mı çıkacağım? Hep birlikte arkadaşlar. Siz de görün.
Here he comes.
Ha, yakışıklı.
You there! I have some questions for you.
That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably didn't have anything useful to share anyway.
You want any information?
If you want information, try the cook or the doctor.
Or the doctor? Everyone else chatting them up.
Everyone's always chatting them up.
Doktora gitmek istiyorum. Do- bu ne? Doktor değil mi? Evet. Doktora gidelim.
A doctor, if you have a moment.
Oo, bu Cloud Atlas'taki Tom Hanks doktora benziyor, şerefsiz doktora.
Nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard.
What sort of trouble?
Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain or the passengers.
You sound just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not worth a bit.
Yalan söylüyorsunuz ama.
And where might I find James?
The galley's your best bet. Now, if you excuse me.
Now if you'll excuse me. Gidiyorum abi. Gelin neresi olur bilmiyorum ama haritada gösteriyorlar Allah aşkına. Abi çok yavaş ve çok estetik bir koşu var ya. Geldim.
Are you James?
Ayıcım.
Aye.
Ay.
Ethan Kenway. Pleased to meet you.
Hayatım Kenway.
I know who you are.
Arkada dans mı ediyorlar, dövüşü.
I was hoping you could answer some questions.
Abi gay, çok gayci değil mi?
I figured as much, but not here.
E tabi yirmi sekiz ay kadın görme.
Follow me.
Böyle olur sonra.
Oh, what do you want to know?
Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port? Anything that gives cause for concern?
Some of the men have been gathering at night to make a deck.
Geceleri toplanıyorlarmış.
I've only caught bits of their conversations, so I can't say for certain what they're up to.
Bir şeyler konuşuyorlarmış.
But I suspect it bodes ill.
Is it a mutiny they're planning?
Ne? Aa, isyan mı planlıyorlar diye sordu.
All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do.
Evet, büyük bir ihtimal isyan yapacaklar. Ben de döveceğim hepsini, öldüreceğim.
Thank you for the information.
İnşallah.
I only wish to see us reach the colonies alive.
Kolinlere gideriz ya canlı. Ben varım ya canınızda. Oha. Hoppa hoppa hoppa. Bunu öldürelim. Bence gemiyi kaçıralım.
Evening, sir.
Kadıköy'e gidelim.
How are things?
Calm and quiet. Just the way I like it.
Just the way I like it. Just the way. Aha aha.
What brings you topside?
Thought I'd wander a bit, stretch my legs.
Ha, bacaklarını yürüyerek mi esnetiyorsun?
Take care where you tread. Deck hides all manner of danger in the dark.
Nasıl me, me o neydi harbiden?
What's that?
Allah.
Someone's throwing cargo overboard.
Ha, izimizi bulsunlar diye galiba. Evet. İzimizi bulsunlar da arkamızdan bizi takip etsinler diye. Allah. Nerede abi? Gidiyorum abi. Sakin sakin. Bakalım abi. Hmm, bok kokuyor. Hmm. Aha.
Üstünde X var bir de onların. Bunlar var ya kesin birilerini bizi takip ettirecekler.
Most curious.
Most curious. Ses tonu, mimikleri çok güzel yapmışlar ya. Aşık oldum ya. Yatalım abi. Birine bir şey mi yazıyorum? <laughs> Bisepsime bak. Evet arkadaşlar. Bölümü burada bitireceğim. Artık bazı günler günde iki video koymaya çalışacağım. Belki yirmi dakikalık, belki bir video kırk dakikalık. Onun için beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, umarım bu seri hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gidiyorsa desteklemek amacıyla beğenmeyi unutmayın. Çok yardım dokunuyor. Günlük videoları kaçırmamak için de subscribe edebilirsiniz. Beni de lütfen arkadaşlarınıza falan söyleyin. Beni tanısınlar. Reklamı yapın yani biraz. Ben P O G P Assassin's Creed üçün ikinci bölümüyle karşınızdaydım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.